Hep birlikte daha ileri. Saygıdeğer akademisyenler, sevgili öğrencilerimiz, değerli kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle kıymetli Çanakkale'li hemşehrilerim. Bugün burada Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Rektörü olarak sizlerle birlikte olmaktan ve bu tarihi görevi üstlenmekten büyük bir onur ve heyecan duyuyorum. Göreve başladığım bu ilk günden itibaren üniversitemizin vizyonunu ve misyonunu net bir şekilde ortaya koymak isterim. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi sadece akademik bir kurum olmanın ötesinde şehrin ve bölgenin kalkınmasına katkıda bulunan, ulusal ve uluslararası alanda saygın bir değere sahip bir üniversite olmak için çalışacaktır. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi sadece Çanakkale'li hemşehrilerimizin değil, aynı zamanda tüm Türkiye için bir değer olacak. Üniversitemizin ulusal ve uluslararası alanda saygın bir yere sahip olması için hep birlikte çalışacağız. Biliyorum ki Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin bu hedeflere ulaşma potansiyeli var. Hep birlikte çalışırsak üniversitemizi Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri haline getirebiliriz. Teşekkür ederim.
Hep birlikte daha ileri.
Hep birlikte daha ileri.